Bugünkü dersimizin konusu tartma. Tartma konusuna başlamadan önce özellikle iki tane kavramdan bahsetmek istiyorum ben size çocuklar. Bunların bir tanesi kütle, diğeri ağırlık. Bunlar genellikle birbirine çok karıştırılır. Farklarını görüyoruz. Geliyor ekrana. Kütle madde miktarı, ağırlık ise maddeye etki eden yerçekimi kuvvetiymiş. Yerçekimini biliyordunuz. Peki bunu çok uzatmıyorum, geçiyorum. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülüyormuş. Ağırlık ise dinamometre ile ölçülüyormuş. Kütle birimi kilogram ya da gram iken ağırlık birimi Newton'muş. Kütle hiçbir zaman hiçbir yerde değişmiyormuş ama ağırlık bulunduğu gezegene göre değişiyor. Yani dünyada farklıyken atıyorum Venüs'te, Mars'ta, Jüpiter'de daha da farklıdır. Burada özellikle bakın şu kilogram ve gram terimlerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Mesela gittiniz bir manavdan 3 kilogram portakal aldınız. Buradaki 3 kilogram o portakalın sizce ağırlığı mıdır, kütlesi midir? Tabii ki kütlesidir. Ya da kuru yemişçiden 500 gram kuru yemiş aldınız. Bu 500 gram o kuru yemişin kütlesi midir yoksa ağırlığı mıdır? Tabii ki kütlesidir. Bu genellikle halk arasında çok karıştırılır, yanlış kullanılır. İşte onun ağırlığı 3 kilogram falan denir. Halbuki kilogram ağırlık birimi değildir. Gram da aynı şekilde. Hemen sorularıma geçiyorum çocuklar. Babam kuru yemişçiden 350 gram fıstık, 750 gram fındık, 650 gram leblebi ve 250 gram çekirdek aldı. Buna göre babamın aldığı kuru yemişler toplamı kaç kilogramdır? Bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Gram G ile yazılır, GR ile yazılmaz. Bu da çok karıştırılır ve yanlış kullanımı çok yaygındır. Gramın yazılışı G iledir, GR ile değil. Bakın basit bir toplama sorusu. Sadece birimlerle işlem yapmayı göstermek için yazdık burayı. Kuru yemişlerin aldıklarının hepsi gram. Bakın gram, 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 gram. Bütün birimlerimiz aynı olduğuna göre bakın üst üste bir ekleme var. Onun için ne yaparım? Zaten toplam deyince hemen bana burada bir ipucu geliyor. Bunları topla diyor bana. Ben de topluyorum. Ne yapıyorum? Bakın hepsini topladım alt alta. 4 tane 0 0 yaptı. 5, 10, 15, 20, 20'nin 0 elde var. 2, 7, 3 daha 10, 6 daha 16, 2 daha 18, 2 de elden gelen vardı 20. Ne yaptı? 2000 gram yaptı. 2000 gram. Ama bana neyi soruyordu? Diyor ki kaç kilogram? Kaç kilogram? Bakın kaç kilogram diyordu. 2000 gram kaç kilogram yapar çocuklar? 2 kilogram. Çünkü 1000 gram eşittir 1 kilogram. O halde 2000 gram ne yapar? 2 tane kilogram yaptığı için 2 kilogram yapar. Pekala. Geçiyoruz diğer soruya.
Annem manavdan 125 kilogram domates aldı. Domateslerin 5 kilogramı ile 1 kilogram salça yapılıyor. Buna göre annem kaç kilogram salça yapabilir? Bakın annem bayağı bir domates almış. Bunlarla salça yapıyor. Peki salçayı nasıl yapıyor? Her 5 kilogramla 1 kilogram salça yapabiliyor. Bakın her 5 kilogram deyince buradan hemen zihnimde ne canlanıyor çocuklar? 125 kilogramı beşer beşer gruplandırmak canlanıyor. Yani beşer beşer gruplandıracağım ki her 5 kilogramla 1 kilogram salça yapalım. Gruplandırma deyince de aklımıza ne geliyordu? Tabii ki bölme işlemi. 125'i 5'e bölerek gruplandırıyorum. 1'in içinde 5 yok. 12'nin içinde arıyorum. 12'nin içinde 5. 2 kere. 2 kere 5 10. 12'den 10 çıktı. 2 kaldı. Bu 2'nin içinde 5 olmadığı için yukarıdaki 5'i aşağı indirdim. 25'in içinde 5. 5 kere. 5 kere 5. 25. 25'ten 25 çıktı. 0. O halde 125'in içinde 25 tane 5 varmış. Yani 25 tane grup oluştu burada. 25 tane grup ne demek? O zaman 25 çarpı 1 demek. Yani çünkü her 5 kilogramla 1 kilogram salça yaptığına göre 25 tane grupla da 25 çarpı 1 derim. 25 kilogram salça yapıldığını buradan bulurum çocuklar. Atıyorum 5 kilogramla 2 kilogram salça yapılıyor deseydi 25'i 2 ile çarpacaktım. Çünkü 25 tane grup çarpı 2 benim salça miktarımı verecekti. Gramlar yani kilogramlarda sorun yok. Yani birimlerimiz eşit. O halde sonucumuz 25 kilogramdı. Geçiyoruz. Yarım kilogramı 9 TL olan kuru yemişten 3 kilogram aldım. Satıcıya kaç TL para ödemem gerekiyor? Bakın yarım kilo, yarım kilogram 9 TL'ymiş. Yarım kilogram da yine 9 TL'dir. Yarımla yarımı birleştirdim, 1 kilogram yaptı. Buradan 1 kilogramın 18 TL olduğunu bulurum. Çünkü 9 9 daha 18 TL yapıyor. Burası TL çocuklar bu arada. 18 kilogram yazmışız. 18 TL yapıyor 1 kilogramı. Peki o halde 1 kilogram kuru yemiş 18 TL. Burada düzelttik tekrar. Pekala. Ne diyor? 3 kilogram aldığıma göre 18 çarpı 3 eşittir. Ne yapar? 3 kere 8 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 1 3. 2 de elde 5. 54 TL eder. 3 kilogram kuru yemiş. Çünkü 1 kilogram 18 ise 3 kilogram. 3 tane 1 kilogram. 3 tane 1 kilogram deyince hemen aklıma çarpma işlemi geliyor. İster yan yana çarpın, isterseniz alt alta. Sonucumuz 54 TL'ymiş. Geçiyoruz. Bir tanesi 75 gram gelen portakallardan 10 tane aldım. Portakalların toplam kütlesi 1 kilogramdan kaç gram eksiktir? Bakın bir tane portakal 75 gram geliyormuş. 10 tane almış bunlardan. Hemen bakın 10 tane 75. Zihnimde ne canlandı? Bakın tane. Bunu sen istersen toplarsın ama toplamayla uğraşmazsın. Çünkü sen çarpmayı biliyorsun. 75 çarpı 10. 75 çarpı 10 dersin. Sıfırı görmezsin hatta. 75 ile 1'i çarparsın. 75 yazarsın. Sıfırı da eklersin, dersin ki 750 gram. 10 tane portakal 750 gram eder dersin. Peki 1 kilogramdan ne kadar azdır? Burada bakın terimlerin farklı olduğunu gördük. Bakın birimler farklı. 1 kilogram 1000 gram yapıyordu değil mi? 1 kilogram 1000 gram yaparsa 1000 gramdan 750 gramı çıkarırım. O da ne yapar çocuklar? 250 gram. O halde 250 gram daha eksiktir deriz. Sorunun cevabı bu kadar. Geçiyoruz diğer soruya. Annem 56 kilogramdır. Ben annemin kilosunun çeyreği kadarım. O halde ikimizin toplamı ne kadardır? Yani toplam kilosu kaçtır? Bakın bu tür sorularda özellikle yaş problemleri gibi hani kişiler falan devreye giriyorsa onları bir kere başlık olarak yazıyoruz çocuklar. Annemin kilosu 56 kilogramdır. Bakın yazdım. Düzenli soru çözmek çok önemlidir. Benim kilom 56 kilogramın çeyreği. Bakın böyle yazarsanız soru zaten kendi kendine yavaş yavaş çözülüyor. 56 kilogramın çeyreğiymiş. Çeyrek ne demekti çocuklar? Çeyrek bir şeyi 4'e bölmek demekti. Yarım bir şeyi 2'ye bölmekken çeyrek 4'e bölmekti. O halde ben de sizi kırmıyorum. 56'yı 4'e bölüyorum. 5'in içinde 4 bir kere. 1 kere 4 4. 5'ten 4 çıkardık. 1 kaldı. 1'in içinde 4 olmadığı için yukarıdaki 6'yı aşağı indirdim. 16'nın içinde 4 4 kere 4 kere 4 16 çıkardım. 0 0. Pekala o zaman benim kilom kaçmış? 14 kilogram. Ben 14 kilogramım. Annem 56 kilogram. İkimizin toplamı dediğine göre sizi yine kırmıyorum. Topluyorum. 56 artı 14. Bakın toplam ikimizin toplamı zaten kendini direkt ele veriyor. 70 kilogram yapıyor çocuklar. Görüşmek üzere.